Merhaba arkadaşlar, ben psikolog Musa Ballı. Bugün sizlere insanlar psikoloğa neden gider, psikoloğa gitmem gerektiğini nasıl anlarım gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bazılarınızın aklına bu soru geldiği zaman ilk tepkisi maalesef ben deli miyim de psikoloğa gideceğim, psikoloğa gittiğimi duyan olursa ya gören olursa olacaktır. Öncelikle şunu belirtmek isterim, bu konudaki kaygınızı gidermek için eğer böyle bir kaygı taşıyorsanız duygularınızın ve düşüncenizin farkındasınız demektir. Yani deli olmanız pek mümkün gözükmüyor. İkinci konuya gelecek olursak, ruh sağlığı etik kurallarına göre psikologla yaptığınız ya da herhangi bir ruh sağlığı çalışanıyla yaptığınız görüşmeler ve görüşmenin içeriği sizin izniniz olmadan üçüncü kişilerle asla paylaşılmamaktadır. Gelelim asıl sorumuza. Psikoloğa gitmem gerektiğini nasıl anlarım? Şimdi burada iki önemli kural var. Birinci kural, kişinin içinde bulunduğu duygu durumundan rahatsız olması, duygularına anlam vermekte, onları kontrol etmekte zorlanıyor olmasıdır. İkinci kural ise kişinin davranışlarının diğer insanlarla olan ilişkilerini bozmaya başlaması, iş, mesleki ve okul hayatında bozulmalar gözükmeye başlamasıdır. Bazen gün içinde yaşadığımız küçük bir olay, küçük bir görüntü bizde anlamsız derecede aşırı duygusal tepkilere yol açabilmektedir. Aşırı öfkelenme, aşırı üzülme, hatta aşırı sevinme şeklinde. Bunun zıttı olarak da çok ciddi olaylar da bazen çok küçük duygusal tepkilere yol açabilmektedir. İşte bu normal sınırlar içerisinde olmayan duygusal tepkilerin karşılaştığımız olayın ciddiyetiyle dengeli ve uyumlu bir şekilde olması gerekir. Duygularımız dengeli ve uyumlu olduğu zaman davranışlarımız da kontrol altına alınacak. Bu hem bizim mutluluğumuz için hem de diğer insanlarla olan ilişkilerimizi düzenleyecektir. Yaşamın getirdiği bazı olaylar karşısında kendi kaynaklarımız, kendi baş etme yöntemlerimiz, eş, arkadaş, dost yardımları yeterli gelebilirken bazı ciddi olaylar karşısında bu kaynaklarımız yeterli gelmemektedir. İşte böyle durumlarda profesyonel bir ruh sağlığı çalışanından yardım almak sizin faydanıza olacaktır. İnsanlar kendi sorunları hakkında objektif değerlendirmeler yapıp çözüm üretmeleri her zaman kolay olmayabilir. Hatta eş ve dost yardımı tamamen iyi niyetli olsa bile bazen yetersiz kalmakta, hatta sorunu içinden çıkılmaz hale iyice sokmaktadır. Özetleyecek olursak, yaşamın getirdiği olaylar karşısında aşırı tepkiler gösteriyorsak, aşırı öfkelenmeler, aşırı üzülmeler, bazen de duygusal olarak küt durumda kalıyorsak, uyku, iştah ve cinsel problemler yaşıyorsak, sebebi fizyolojik olmayan ağrılar, beden duyumları yaşıyorsanız bir psikoterapistten yardım almanız sizin faydanıza olacaktır. Yardım almamanız ya da yardımı geciktirmeniz durumunda bireysel olan sorununuz daha karmaşık hale gelecek, diğer insanlarla ve mesleki okul hayatınızda etkileyecek, sorunu daha karmaşık hale getirecektir. Umarım videom size faydalı olmuştur. Başka bir videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.